Milyonlarca işçi ve emekliyi ilgilendiriyor, S G K'dan toplu para alabilirsiniz. Milyonlarca işçi ve emekliyi yakından ilgilendiren yeni bir gelişme yaşandı. Fazla yatmış olan primler S G K'dan bu şekilde geri alınabilir. İşte tüm detaylar. Habertürk'te yer alan habere göre, işçilerin sosyal sigorta primleri, brüt asgari ücret ile bu ücretin yedi nokta beş katı arasındaki gelirler üzerinden hesaplanıyor. Ancak asgari ücretin üzerinde gelir elde eden vatandaşlar için emeklilik hesaplamalarında dikkate alınmayan bu fazla ödenen primleri geri alma fırsatı doğuyor. Özellikle birden fazla işverene bağlı olarak çalışan kişiler, her bir işverenin ayrı ayrı prim ödeme durumuyla karşılaşıyor. Bu durumda, ödenen primlerin toplamı maksimum kazanç limitini aştığında, fazla ödenen kısım geri iade edilebiliyor. Başvurular nereye yapılıyor? S G K'ya yapılan aylık bildirimlerde, asgari ücretin yedi nokta beş katını aşan gelirler için ödenen primler, emekli aylığı hesaplamalarında dikkate alınmıyor. Bu durumda, fazla ödenen primlerin geri alınabilmesi için S G K'ya yazılı bir başvuru yapılması gerekiyor. Başvurular, ilgili iş yerinin bağlı olduğu sosyal güvenlik merkezlerine veya il müdürlüklerine yapılabilir. Geri verilen paraya faiz uygulanmıyor. Ancak iade edilen primlere herhangi bir faiz eklenmiyor. Bu sebeple, geri iade taleplerinin derhal yapılması önemlidir. Bu durum özellikle emekli olan işçiler için de geçerli, ancak geri iade, ödenen primin yüzde yedi virgül beşlik kısmı üzerinden gerçekleşiyor. S G K, iade işlemini dilekçenin verildiği tarihi takip eden ay içerisinde gerçekleştirebilir. Kamuya olan borçlardan gecikme faizi alınabilir, ancak S G K tarafından iade edilen fazla ödenen primlere faiz eklenmiyor. Bu nedenle, iade başvurularının geciktirilmeden yapılması önemli. Bazı durumlarda, işçi çalışırken işveren S G K'ya prim ödemelerini geciktirebiliyor. Azami kazanç tutarını aşan primlerin iade edilebilmesi için işverenin S G K'ya prim ödemesini gerçekleştirmiş olması gerekiyor. İşveren, aylık prim bildiriminde bulunmuş ancak prim ödemesini yapmamışsa, iade işlemi gerçekleştirilmiyor. Emekli işçiler D Y A R A R L A N A B I L I Y O R. Emekli işçiler için S G K'ya sosyal güvenlik destek primi, S G D P, ödeniyor. S G D P oranı yüzde otuz olarak belirlenmiş olsa da, bu oranın yalnızca yedi nokta beş puanı işçi katkısını temsil ediyor. Birden fazla işverene bağlı olarak çalışan emekli işçiler için fazladan ödenen primler geri alınabilir, ancak prim iadesi, ödenen primin yüzde yedi virgül beşlik kısmı üzerinden gerçekleşiyor.